Rüyada cerrah görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Cerrah görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada cerrah görmek, cerrah ameliyata ihtiyacı olan kimsenin cerrah görmesi sağlığına kavuşmasına, üzüntü ve kederden kurtulmaya, sağlıklı birinin yanına cerrah girdiğini görmesi, kan aldırması gerektiğine delalet eder. Dertlerinizden sıyrılacaksınız demektir. Cerrah sizi tedavi ediyorsa iyi bir insanla tanışacağınıza ve devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.